Şu an. Teşekkür ederim.
Bir tane de Talas'ta enkaz var Sayın.
Gerçek bir iş gibi yaşayacağız. Hazırlıklı olacağız. Allah yardımcımız olsun diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Biz o kapasiteyle akredite ediliriz. O yüzden buradaki ekiplerimiz akredite. Her türlü hazırlığımız var. Sağ olsun başkanımızın zaten destekleri sınırsız ve sonsuz.
Abi orada bak kardeşim bak abi.
Elden ele. Elden ele. Tamam. Aa, bacak.
Var mı başka?
Bana bir eksik Bir tane
olduğunu düşünüyoruz. düşünüyoruz.
Çalışma devam
Çalışma, ekibi çalışma yapıp çıkarmaya çalışacağız.
Yaralıyı yeni çıkardık. Biraz mola verdik, tekrar başlayacağız.
Hangi ekipler çalışıyor burada?
Alandan uzaklaşalım. Alandan uzaklaşalım.
Türk Telekom Arama Kurtarma Annemi bulun artık. Anne. Annemi bulun artık. Anne.
Kolay gelsin arkadaşlar. Park bahçe ve veteriner. Veteriner öyle mi? Temizlik de var. Size iyi çalışmalar diliyoruz. Başarılar diliyoruz.
Allah razı olsun.
Emeklerinize sağlık.
İşimizi yapmamıza engel oluyorsunuz.
Sakin arkadaşlar. Arkadaşlar. Temas yok, temas yok, temas yok, temas yok.
Abi orada ben yerini biliyorum abi orada ya.
Abi çalışacaksınız. Arkadaşlar, arkadaşlar beni dinleyin.
Abi kardeşim çıkmadan ben bir yere gidemem.
Şimdi bir arkadaş çağırıyorum. Hepinizin yakınlarının isimlerini aldırıyorum. Tek tek bilgi vereceğim yakınlarınız hakkında.
Lütfen abi.
Tamam mı?
Bak içeriye müdahale
Sizin Koridor aç, koridor aç. Bir saniye, bir saniye. Bir saniye. Haber geldi. Arkadaşlar, bak. Koridor oluştu. Koridor devam ettirin. Burada 3-4 güvenlik kalsın.
Abi sigaraları atabilir misiniz?
Sigaraları atın.